Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Son üç aydır sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en çok izlenen sosyal haber mecrası yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini, Türkiye'nin eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim, yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, umutla, heyecanla konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi, eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal, tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar sadece Türkiye'nin değil, son üç aydır dünyanın en çok izlenen sosyal haber mecralarından yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Uzun zamandır misafir etmek istediğim, benim için de çok değerli, çok kıymetli bir konuğum var. Eğitimci Gökhan Atik. Sayın Atik, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Merhabalar, hoş buldum Şahin Bey. İyiyim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim hocam. Şu an bizi yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi izliyor. Bugün sizinle ben hocam ne konuşalım dediğimde siz bana dediniz ki hocam öğretmenliğe dair her şey başlığı altında konuşalım dediniz. Niye böyle bir başlığı tercih ettiniz? Önce oradan başlayalım arzu ederseniz.
Ee, elbette. Ee, siz konuşmanızın girişinde şöyle bir şey söylediniz. Ülkenin en büyük sorunu eğitim diye. Aslında bu bana o kadar güzel bir pas oldu ki. Eğitimin de en büyük sorunlarından birisi öğretmenlik. Yani kurumsal olarak ve kavramsal olarak, işleyiş olarak öğretmenlik. Peki neden öğretmenlik? Şimdi eğitimin bir sürü bileşenleri var. Bu bileşenleri işte okul, aile, e, yönetsel kadrolar, kamu idaresi ve bu işin yürütücüsü olarak öğretmenler. Bir sürü eğitim platformunda öğretmen eğitime dair bir sürü şey konuşuluyor. Ancak ben e, tenzih ederek söylüyorum, e, usulen yapılan konuşmalar esası perdeliyor. Yani biz mış gibi e, bir şey yapıyoruz ve yapısal duruma çok dokunmuyoruz. Yapısal durumu dönüştürecek bir şeyler e, üzerine kafa yormuyoruz. Yapısal bir şeyler, bir dönüşüm sağlayacaksak bence bu yapısal dönüşümü eğitimde arzu edilen yere gitmemizi sağlayacak yapısal dönüşüme öğretmenden başlamalıyız. Bu sebepten size öğretmenliğe dair her şeyi konuşalım dedim.
Hocam şöyle, şöyle ben söylediklerinizi şöyle önemsiyorum.
Biz maalesef toplum olarak e, Mış gibi Yaşamlar diye bir kitap vardı. Biz toplum olarak problemleri mış gibi ele almaya çalışıyoruz. Ben yirmi beş yıldır e, hem köşemde Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin de hem de çektiğim binlerce programda aslında şunun için yırtınmaya çalışıyorum tırnak içerisinde. Biz eğitim problemlerini maalesef, yani buna Milli Eğitim Bakanlığı ayağı da dahil, buna muhalefet ayağı da dahil, buna muhalif medyada dahil yüzeysel konuşuyoruz. Yani işte Gökhan Hocam eğitimin ne olacak hali diye başlıyoruz. Laik, demokratik, bilimsel, kamusal, çağdaş benim saydığım o başların hepsini sayıyoruz. Ki ben eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi temelleri çalışan, Türk eğitim sisteminin en ince kılcal damarlarına kadar girmeye çalışan ve halen cehaletini yenememiş birisi olarak söylüyorum yirmi beş yıldır. E peki nasıl olur? Laik, demokratik, bilimsel olur. E, sendika ayağına bakıyorsunuz, bunu görüyorsunuz. Akademi ayağına bakıyorsunuz, bunu görüyorsunuz. Aslında çok önemli bir noktayı yakaladınız aslında. Buradan yürüyelim. Eğitim konuşmuyoruz. Eğitimi zaten Türkiye'nin bir numaralı gündemi haline getirmiyoruz Sayın Atik. Konuşuyormuş gibi yapıyoruz. Muhalefet konuşuyormuş gibi yapıyor. Milli Eğitim Bakanlığı düzeltiliyormuş gibi yapıyor. E, mecliste konuşuluyormuş gibi yapılıyor. Yani onların hepsi çok kötü. Biz çok iz bağlamda söylemiyorum. Bütün temennimiz iyi olması. Bir eğitim sistemi ne kadar iyi olursa ülke o kadar iyi olacaktır. O yüzden söylediğinize ben de katılıyorum. Peki hocam şuradan devam edelim isterseniz. Evet, eğitimin en temel unsuru, hatta ben manşeti buldum bile. Ee, arkadaşlar manşet şu olabilir, şunu da verebiliriz programı. Türkiye'nin en büyük sorunu eğitim, eğitimin en büyük sorunu tırnak içerisinde öğretmenlik. Nokta. Şimdi öğretmenlikse öğretmenler nasıl yetiştirilmeli? Biraz oradan gidelim isterseniz. Çünkü siz sahadasınız, sahayı da iyi biliyorsunuz.
Yani. Ya öğretmenliğin en büyük problemi birincisi eğitim fakültelerinden yetiştirilmeleri, buna birazdan değineceğim. İkincisi istihdam edilmeleri. Yani o iki arada çok büyük sorun yaşıyor. Buna dair ben e, yirmi beş yıllık bir öğretmen olarak bir planlamanın yapılmadığını e, düşünmüyorum, görüyorum. E, ne demek istiyorum? Bundan iki önceki bakan e, Sayın Ziya Selçuk Hoca bir televizyon programında kendisi yedi yüz bin atanmamış öğretmen olduğunu söyledi. E, sendika rakamları da e, bunu doğruluyor. Şimdi bu neye işarettir? Eğitim fakülteleri aşırı bir şekilde öğretmen...
Sayın Atik, önemli bir şey söylüyorsunuz. İki yıl önce ta yaklaşık işte Ziya Selçuk döneminde atanmayan yedi yüz bin öğretmen vardı. Doğru mu anladım?
Evet, e, T V kanalının ismini vermemin sakıncası var mı?
Evet, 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 evet.
C N N Türk'te katıldığı bir programda yedi yüz bin civarında atanmayan öğretmen olduğunu söylüyor. Şimdi bunun bir de anlamı olmalı, yani bu cümlenin bir anlamı olmalı. Bu eğitim fakültelerinin plansız bir şekilde öğretmen ürettiğini, ancak Eğitim Bakanlığı'nın bu öğretmenleri istihdam edemediği anlamına geliyor.
Bu da aşırı bir şekilde öğretmen stoğu yaratılıyor. Atanamayan öğretmen kavramını şişirdikçe şişiriyor. Bu önemli bir e, nokta ki hani o e, girişte eğitim fakültelerinde kaç öğretmen adayı alınmalının planlanmadığını ve bunun sonucu olarak da böyle bir e, öğretmen stoğunun oluştuğunu görüyoruz ki bu şu anda ülkede.
Sayın Atik, ben bu noktada şöyle bir şeyin de özellikle altını çizmek istiyorum.
Buyurun.
Yani bu çok konuşulan ama konuşulmayan, aslında az önce sözünü ettiğimiz gibi farkında olunmayan bir nokta. Çok basit. Siz yirmi beş yıldır sahada olan bir eğitimcisiniz. Ben yirmi beş yıldır eğitimin bütün departmanlarında olan bir eğitim bilimci öğretmenim.
Hı
Biz tırnak içerisinde bu küçük akıllarımızla bunu görebiliyoruz. Ama koskoca Milli Eğitim Bakanlığı, koskocaman YÖK, koskocaman eğitim fakülteleri, akademisyenler, meclis, muhalefet partileri şunu göremiyor mu? Yani bu taraftan giren bu kadar öğretmen var. Bu kadar, hatta iki temel sorumlu kurum var burada. Bunlardan bir tanesi YÖK'tür, bir tanesi Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Şu an itibariyle ben sizin söylediğinizden şunu anlıyorum. Acilen Sayın Cumhurbaşkanı kabineyi toplamalı. Yani tırnak içerisinde reis çözer.
hı. Anladım.
Reis şunu söylemeli. Arkadaş bundan sonra öğretmen yetiştirmeyecek, nokta, bitti. Yani bu yedi yüz bini biz on yılda eritemeyiz hocam bu söylediklerinizden hareketle.
Mümkün değil.
Yani devletin iki tane yirmi iki yıldır aynı iktidar döneminde aynı bakanlarla yönetilen YÖK ve Milli Eğitim Bakanlığı bu uyumu yakalayamamışsa vay bizim halimize, vay vay yani o zaman.
Aynen öyle. Hatta daha da böyle e, e, acı bir örnek vereyim. Atanamayan bir öğretmen kendisi bir markette çalışıyor ve şöyle bir yorum yapıyor. Diyor ki markete giren ürün her ay sonunda ne kadar tüketiliyor diye tespitler yapılıyor. Bir sonraki ay o tüketim oranına göre ürün geliyor. Ve bunu da e, ne yazık ki bir öğretmen örneklendiriyor.
Ben sizden, ben sizden mi sosyal medyada e, gördüm bilmiyorum.
Ama
Ya siz ya da sizin gibi yine değerli bir arkadaşım. Çok hoşuma gitmişti. Soru şuydu, bir anket gibi bir şey yapmış. Türkiye'de en çok öğretmenin çalıştırıldığı üç harfli kurum hangisidir? Cevap tabii M E P diye bekliyorsunuz. Altta şıkları vermiş.
evet, evet.
İşte e, tırnak içerisinde BİM, A yüz bir, Şok, en altta M E P demiş.
Evet, evet.
Yani gülüyoruz ağlanacak halimiz aslında Sayın Atik, maalesef. Maalesef.
Maalesef, maalesef. Yani e, bu en, en önemli, en can yakıcı sorunlardan birisi. Ancak e, bununla da kalmıyor. Yani e, atanmış öğretmenler de çok steril, çok muazzam, e, çok iyi koşullarda e, hayatlarını sürdürmüyor. Ben bugün bir paylaşım yaptım. Dedim ki e, öğretmenin entelektüel ve ekonomik sefilliği eğitimin sefaletidir. Ya, e, buradaki kastım e, öğretmenin donatılması ve güçlendirilmesi gerekiyor ki iki yönden donatılıp güçlendirilmesi gerekiyor. Birincisi entelektüel yönden. Buradaki entelektüel yön e, kelimenin öz anlamıyla da entelektüellik, bir de mesleki donanım.
Elbette ki bu vahiy yoluyla olmayacaktır. Öğretmene yapacağınız bir yatırımla onu destekleyeceğiniz kurumsal olarak
Sayın Atik, siz, siz vahiy yoluyla demişken buradan şu an bizi yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi izliyor. Büyük bir ihtimal ben bu programı e, çok acilen hemen şu an yayında bizi izleyenler göreceklerdir. Alt yazıyla da geçebiliriz. Ben programa başlarken bir tweet attım. Bu vahiy dediğiniz için elbette ki bütün dinlere saygılıyız. İnanç topluluklarına saygı.
elbette, elbette ona şüphe.
Coğrafyamızda yaşanan e, üzücü olaylar bizi çok üzüyor vesaire vesaire, ölümler, çocuk ölümleri. E, sevgili Mustafa Mert Bildirici, bence e, geleceğin en önemli e, özellikle eğitim gazetecilerinden, bir gün gazetecilerinden sevgili Mustafa Mert'e de buradan selam olsun. Az önce ben onun bir haberini tweet attım alıntılayarak. E, çok üzücü ama. Yani evet, sevdiğimiz bir arkadaşımızın tweetini atmak bizi mutlu ediyor. Böyle genç eğitime ilgi duyan e, gazeteci arkadaşların ama hocam çok ilginç. Vahiy dediğiniz için söylüyorum. Bunu buradan yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisiyle de paylaşmam gerekiyor. Geldiğimiz noktada Diyanete bağlı dört altı yaş Kur'an kursu sayısı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı anaokulu sayısını geçmiş durumda.
Hı hı. Maalesef ki ben de bu paylaşımınızı gördüm ve dehşete kapıldım.
İlginç ve çok önemli. Bu çok ilginç ve çok önemli bir şey. Ee, üzülerek söylüyorum. Şunun için üzülerek söylüyorum. Ee, elbette din eğitimi olmalı isteyen insanlar için seküler bir ülkede. Bunda hiçbir problem yok. Aileler kendileri özel olarak bunu alabilirler. Bunu ayrıca konuşuruz Sayın Cemil Kılıç'la ya da ilgili arkadaşlarla ama bunu da siz vahiy dediğiniz için paylaşım, konuyu çok dağıtmayayım. Özür dilerim. Buyurun lütfen.
Estağfurullah. Yani e, paylaşımınızı gördüm. Ben de e, okuduğum anda dehşete kapıldım. Şimdi e, böyle de bir şey var. Yani şu anda öğretmenler iki bahsettiğim entelektüel yön ve e, ekonomik yönden gerçekten bir sefalet içerisindedir. Bakın atanamadılar birinci sorun. Atandılar, hala sorunlar devam ediyor. E, demek ki bu işle ilgili yapısal problemler e, sürecin içerisinde de devam ediyor. E, sadece yetiştirme sürecinde değil. Bu neyi getiriyor peki? Daha önce başka mecralarda da konuştuk. Bu ekonomik olarak e, güçlendirilmemiş, entelektüel olarak, mesleki olarak donatılmamış öğretmenin itibar kaydına, kaybına neden oluyor. Bakın öğretmenin itibarı meselesi de ayrı bir başlık olarak çok çok önemlidir.
Peki Gökhan Hocam, Gökhan Hocam beni sokaktan bir insan gibi kabul edin.
Mesleğin saygınlığından.
Yani ben felsefe, sosyoloji, psikoloji bilmemin ötesinde sokakta bir insanım ve toplum adına sos. Ne olur öğretmen itibar kaybetsin hocam, ne olacak ki?
Çok güzel. Öğretmenin itibar, ben e, girişte ne dedim? Eğitimin en önemli bileşenidir öğretmen. Öğretmenin itibar kaybı sadece kişi ya da bir mesleğin itibar kaybı değildir. Koskoca M E B'in, bakın e, adında millinin olduğu bir bakanlığın e, itibar kaybıdır. Ha, sadece itibarla birlikte hani bir insanın ya da bir kurumun tenzili rütbe alması vesaire değildir. E, işin ciddiye alınmaması, eğitimin ve dolayısıyla da bilimin gelişmemesi anlamına geliyor bu itibar kaybı. Yoksa bir meslek grubunun toplumda değer yitirmesi basitliğinde açıklanacak bir şey değildir. Tam aksine o meslek grubu diğer meslek gruplarını doğuran, onları yetiştiren bir grup olduğu için bu mesleğin itibar kaybı otomatikmen ülkedeki her şeyin aslında itibar kaybını, her şeyin değer yitiminin e, anlamına geliyor. Bu anlamda önemlidir. İtibarlı bir öğretmen, itibarlı bir eğitim, itibarlı bir ülkedir. Yani tasarruf edilmeyecekse bir e, itibardan e, mümkünse eğitim kısmından, eğitim camiasından tasarruf edilmesin, başka kısımlardan tasarruf edilmesin.
O, o yüzden de hep şunu söylüyoruz ya, eğitimden tasarruf olmaz diye. Şunu doğru mu anladım Sayın Atik? Siz yirmi beş yıldır sahada olan bir eğitimci olarak şunu söylüyorsunuz. Öğretmen, evet bütün meslek grupları önemlidir ama öğretmen bir toplumun kalkınmasında, bir toplumun ilerlemesinde kilit noktadadır. Siz öğretmene verdiğiniz değer kadar yükselirsiniz, değer görürsünüz. Eğer öğretmen itibarını kaybederse toplumdaki bütün meslek grupları değerini kaybeder. Çünkü öğretmene itibar verirseniz, öğretmen nitelikli olursa iyi kimyacı, iyi mühendis, iyi doktor hepsi yetişir. Çünkü hepsi bir öğretmenin elinden geçiyor anlayabildiğim kadarıyla. Peki hocam, e, nasıl istihdam edilmeli? Bir Ö M K vardı geçen sene gündemde olan bir öğretmenlik meslek kanunu vardı. Zamanı da iyi yönetmek adına, yani yaklaşık programda yarıladık e, an itibariyle formatımız gereği.
Hı hı.
E, peki nasıl istihdam edilmeli ya da bu Ö M K ne oldu? Sahadaki yani o dönem arkadaş ben uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik olmasın dedim. Milli Eğitim Bakanlığı da bu sınavı yaptı.
Hı hı.
Ben de uzman öğretmenliğimi, baş öğretmenliğimi aldım. iki bin liramı, dört bin liramı cebime koyarım ki beni en çok üzen noktalardan biri de şu, tırnak içerisinde söylüyorum. Öğretmenlik mesleğine bütün yaşamını adamış birisi olarak söylüyorum.
Hı hı hı.
O uzman öğretmenliği, baş öğretmenliği aldıktan sonra onu cebine koyan arkadaşlar da onun üzerine yattı. Şöyle yattılar. Ee, bizden sonra gelenlere ne olmuş, ne olmamış, uzman öğretmenliğe mi girmişler, baş öğretmenliğe mi girmişler? Bu ünvanları almak bizim daha geniş bir fenomenal anlamda gözlemleyen bilincimizle baktığımızda mesleğimizin itibarını mı kaybettirdi? Kısa vadeli cebimize iki bin lira girdi, dört bin lira ama uzun vadeli meslek ayaklar altına mı alınır? Alım gücümüz ekonomik daha mı? Bence bunun çoğu farkında değil. Pek çok arkadaşımız öğretmenler odalarında bu artık konuşulmuyor. Her okuldan artık iki üç kişi giriyor zaten bu sınava ve bu bir gerçeğimiz mi oldu? Nedir öğretmenler odasında neler oluyor Sayın Atik?
Ee, yani bu, bu tam da e, yirmi beş dakikalık değil iki bin beş yüz dakikalık bir programda konuşulması gereken mesele ama çok minik e, bir özet geçeyim. E, maalesef ki öğretmenlerin kendi ayağına sıktığı ve e, oluşmasında ve uygulanmasına bile isteye izin verdiği itibarı kaybına da en çok neden olan uygulamalardan biridir Ö M K. Ö M K neye neden oldu? Önce bunu Bir, e, öğretmenlik mesleğini parçaladı. Sahayı darmadağın etti Şahin Bey. Bakın çok net. Saha barışını bozdu. İş yerinde aynı işi yapan insanlar arasındaki adaleti ortadan kaldırdı. Ha, şu olsaydı bir nebze kabul edilebilirdi. Ee, çok kalitesiz bir sınavdan çıkan e, bir sonuçla uzmanlık verilen öğretmenliğin, öğretmenlerin ve baş öğretmenlerin sahada gerçekten bu rütbelere uygun olarak dönüşüm ve değişim yaratmış olsalardı helal olsun diyecektik. Ama öyle bir şey yok. Kağıt üzerinde bir uzmanlık. Bu arada ben bir antiparantez, antiparantez hatırlatayım. Ee, öğretmenlik Ö M K e, gereği yapılan o sınavda sorulan sorularla yedinci sınıf öğrencileri dalga geçtiler. Lise öğrencileri bunun kepslerini dolaştırdı. Yani o derecede kalitesiz ve niteliksiz bir sınavdı. Onu ayrıyetten konuşulabilir. Ee, bu uygulama sonucunda öğretmenler odaları e, parçalı bir hale geldi. Bakın kadrolu öğretmen. Kadrolu öğretmenler içerisinde uzman ve baş öğretmen oldu üç. Sonra sözleşmeli öğretmen ve ücretli öğretmen olarak da iki ayrı statü daha oldu. Tam beş statülü bir öğretmen. Peki ne iş yapıyor bunlar hepsi? Aynı işi yapıyor.
Hepsi aynı şey.
Bu anlamda uygulama kesinlikle ve kesinlikle sahaya bir yarar sağlamadığı gibi sahaya zarar da vermiştir. Sahanın barışını bozmuştur. Ve nitelikte de herhangi bir art, hani bunu talep ediyorum ben, açık söylüyorum, bunu talep ediyorum. Yani bakanlık işte bir yıldır altı yüz bine yakın rakam yanında yanılıyor olabilirim. Uzman ve baş öğretmenler vardır. Bu uzman ve baş öğretmenler sahada şöyle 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 ölçülebilir, gözlemlenebilir, değişiklik yapılmıştır diye bir rapor sunmak zorundadır. Eğer bu raporu sunmuyorsa işte o sizin girişte söylediğiniz mış gibi etkinliklerin devamı olarak ve sahaya zarar veren bir eylem olarak tarihe kaydını geçecektir ee, öğretmenlik meslek kanunu.
Hocam, Sayın Atik, şunda bir problem yok. Normal koşullarda insanın olduğu her yerde, ben bunu sınavlar için de düşünüyorum. Yani sınavsız bir eğitim sistemi mümkün mü başlığı altında ona yakın yazı yazdım yıllar içerisinde.
Hı hı.
Yani sınav elbette olmak zorunda. Yani bir ölçme değerlendirme olmak zorunda. Ölçme değerlendirmenin nasıl olduğu konusu bir tartışma konusu. Yoksa şunu elbette çok net söyleyeyim. Yatan ve yatmayan öğretmenin ayırt edilmesi gerekiyor. Her meslek grubunda olduğu gibi. Yani bilen ve bilmeyenin, kendini geliştiren ve geliştirmeyenin, kendini az önce ifade ettiğiniz anlamda ben bunu bu Ö M K geldiği vakit büyük büyük demokrat sendikalarla da aynı şeyi tartıştım.
Hı hı.
Elbette kariyer basamağı olmalı ama bunun nasıl olacağı tartışılır. Yoksa e, ve hepsinin aynı işi yapıp e, aynı maaşı almaları bir sıkıntı. Üç iken beşe çıkması öğretmenler arasındaki ayrışma sıkıntı. Diğer boyutuyla da e, şunun elbette olması gerekiyor ki ama bizim öyle veriye dayalı bir sistemimiz olmadığı için olacağını zannetmiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın elbette objektif kriterlere bağlı bir şekilde. Yoksa belli bir sendikaya bağlı müdürlerin, müdür yardımcılarının arkada kuyu var, yandan geç moduyla müdür, müdür yardımcısı yapılıp onların ölçeceği bir şeyden bahsetmiyorum. Objektif kriterlere dayalı olarak elbette öğretmenin ne kadar ilerlediği, kendini ne kadar geliştirdiği ölçülmeli. Bunda bir problem yok. Hocam şunu merak ediyorum ben. Programın sonlarına da yaklaşıyoruz. Peki bunların içerisinde sendikal örgütlenmeyi nereye koyuyorsunuz ya da sendikal örgütlenmelerle ilgili ne söyleyeceksiniz?
E, ya e, burası da yine çok büyük bir sıkıntı. Şöyle ki e, gerçekten e, emeğin onuru için, emek, emeğin saygınlığı için ve emeğin hakkı için mücadele eden sendikaların e, son süreçte e, bir yenilmişliği söz konusu. Bu yenilmişliği belki biraz sert e, bulabilirsiniz. Ancak e, muktedirin yandaş sendikaları aşırı bir şekilde desteklemesi, güçlendirmesi, onların örgütlenmesinin önündeki bütün engelleri kaldırıp onlara steril bir yol açması ve muhalif, tırnak içerisinde muhalif diyebileceğimiz sendikaların, yani oradaki muhalefet aslında onların ta, e, muhalif oluşlarıyla ilgili değildir. Emeğe yaklaşımlarıyla ilgilidir. E, bu sendikaların da örgütlenmeleri önündeki engelleri, bariyerleri yükseltmesi e, sahanın e, gerçek anlamda örgütlenmesini engellemiştir. Şöyle düşünün, biz şunlara çok çok şahit olmuştur, olmuşuzdur meslek hayatımız boyunca. E, bir okul müdürü kendisinin üye, e, yöneticisi olduğu sendikanın formlarını öğretmenler odasına sekreter kanalıyla gönderip yeni göreve başlayan stajyer öğretmenlerin üye olmasını talep edebiliyor. Talep etmiyor, emredebiliyor. Ve bu böylelikle yandaş sendikaların güçlendirilmesine neden oldu. Tabii ki bu tek başına e, diğer sendikaların e, yenik halini açıklamıyor. Onların da e, mücadeleye bakış açılarının değişmesi sonucu onlar da bir güç kaybettiler ve bugün saha terk edilmiş vaziyette denilebilir.
Sayın Atik, bu dediğiniz ne anlama geliyor diye insanlar düşünebilir. Bizi, evet biz son üç aydır dünyanın en çok izlenen haber alanlarından birisi, sağ olsunlar, var olsunlar, bize de bu mecrada Türkiye'nin eğitimcilerin sesini duyurmak için on dört çekim hakkı, yedi program hakkı veriyorlar. Şimdi bizi izleyen sıradan izleyici için şunu söylüyorum. Sayın Gökhan Atik'in söylediği şey şu anlama geliyor. E ne olur ki okul müdürü işte o formları gönderse, öğretmen de doldursa, sendikaya üye olsa. Şu olur. Hakim sendika olabilmeniz için üye sayınızın çok olması gerekiyor. Üye sayınızın çok biri de okul müdür ve müdür yardımcılığı gibi tırnak içerisindeki eğitim mevzularını ele geçirmeniz gerekiyor.
Toplu sözleşmeleri, evet.
Orayı ele geçirdiğinizde ne olur burada? Şu olur. Yani o yeni atanan genç stajyer Okul müdürüne hayır dediği anda bir, ders programı istediği gibi olmaz. İki, okul müdürü informal bir şekilde, mobbinge varacak şekilde müdür, müdür yardımcısı, müdür baş yardımcısı farklı şekilde o öğretmen üzerinde bir tahakküm oluşturabilir. Buradan kastettiğim mevcut iktidar ya da başka bir iktidar olabilir. Bu değil. Zaten bir defa bizim eğitimi siyasetin ve iktidarların bu kadar gölgesinde konuşmamız bir sıkıntı. O yüzden o kısmı da açmak istedim. Hocam son üç dakikamız, ister öğretmenlik mesleğiyle ilgili son söyleyecekleriniz, ister mesleki gelişimle ilgili söz sizde Sayın Atik.
Ya e, ben yine bugün paylaştığım paylaşımın e, üzerinden noktayı koymak istiyorum. Öğretmeni güçlendirin ki eğitim güçlensin diyeceğim. Bunu yaparken de lütfen ve de lütfen öğretmenleri kamplara ayırmayın. Öğretmenlik mesleğini pasta dilimleri gibi parçalamayın. Bu işi yapacaksanız gerçekten evrensel pedagojik ilkeler doğrultusunda öğretmeni donatın, güçlendirin. Yetmez, arkasından öğretmeni ekonomik olarak, iktisadi olarak güçlendirin. Bunları yapın, sonra dönün ark- arkanıza yaslanın, keyifle eğitimdeki dönüşümü izleyin, gün be gün izleyin. Dönüşümü izleyin. Bakın bu bataklıklar öyle kolay kolay zambaklar ülkesine dönmez. Bu bataklıklar ancak eğitime ve dolayısıyla öğretmene vereceğiniz önemle dönüşebilir. Ve bunu yaparken de tamamen evrensel objektif kriterlere, ilkelere, prensiplere bağlılığınızla sağlanır. Aksi takdirde ideolojik, yanlı e, yaklaşımlar sahayı şu mevcut halinden de geriye düşürür ve ülkenin de son dönemde düşen, eğitime dair düşen göstergelerinin, uluslararası göstergelerinin daha da aşağıya düşmesine neden olur. E, buna çok dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet Sayın Atik, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Aslında ben ilk manşeti söyleyecektim ama Sayın Atik bir manşet daha verdi. Aslında buradan iyi de tweet olur, onu da söyleyeyim arkadaşlar, not alsınlar. Öğretmeni güçlendirin ki ülke güçlensin. Öğretmeni güçlendirin ki hayat güçlensin. Her şey daha iyi, daha güzel olsun. Ama şu anlamda bir sonraki konumda birazdan onu konuşacağım. Mülakat gibi liyakate dayalı olmayan bir sistemin getirildiği bir ülkede tırnak içerisinde bizim gibi ülkeler kendi polisini, kendi askerini yarattığı gibi kendi öğretmeni de yaratırlar diyelim. Evet, bugün yine önemli bir konuğum vardı. Eğitimci Gökhan Atik'le öğretmenliğe dair her şeyi konuşmaya çalıştık. Dedik ki Türkiye'nin en büyük sorunu öğretmenden hareketle Türkiye'nin en büyük sorunu eğitim, eğitimin en büyük sorunu da öğretmenlik dedik. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen son üç aydır sadece Türkiye'nin değil dünyanın en çok izlenen eğitim ve siyaset haber mecrası yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.